Evet, acil durum olumsuz sonuçlarından çalışanların etkilenmeyeceği mesafe korunakta belirlenen yer diyor. Evet, bu eski bir sınav sorusu arkadaşlar. yedi Kasım iki bin yirmi. Ama bu soruda şöyle bir durum var arkadaşlar. Orijinal soruda cevap farklı yazar. Orijinal soruda cevap güvenli yer diyor. Sonra yönetmelik değişimi oldu. Pandemiden sonra cevap neye döndü? Toplanma yerine döndü arkadaşlar. Evet, not alıyoruz. Toplanma yeri diyoruz. Acil durumların olumsuz sonuçlarından, acil durumların olumsuz sonuçlarından çalışanların etkilenmeyeceği mesafede, çalışanların etkilenmeyeceği mesafede ve korunakta belirlenmiş yer. Toplanma yeri. Zaten üç tane tanım var. Acil durum, acil planı, toplanma yeri. Başka da tanım yok arkadaşlar.